Üstümde mi deneyeceksin ha? Allah sikerim bak ha.
Abi bir saniye şunu bir tutabilir misin ya? Şu su dökülecek bütün.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Abi içinde su var mı diye baktım.
Ne yapıyorsun?
Abi su var mı diye baktım içinde.
Ne yapıyorsun?
Abi içinde su var mı diye baktım.
Önüne bak.
Su var.
Yardım ediyorum sana.
Tamam ya, sağ ol, teşekkür ederim.
Allah Allah.
Abi içinde su var mı diye baktım, yoksa yapacağımdan değil.
Üstümde mi deneyeceksin ha? Üstümde mi deneyeceksin?
Sopayı verir misin? Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ne diyeceksin?
Ne hissettiniz abi? Kız sana kamera şakası yapacaktım, ne oldu? <laughs> Tamam hadi git. Kızların da sürekli bir acelesi var. Nereye yetişiyorsalar. Kardeşim hayat zaten kısa, altmış yetmiş sene yaşayıp dağılacağız. Ne bu acele ya? Bir salın oğlum. Arkadaşlar pardon, merhaba. Ya rahatsız etmiyorum değil mi? Ya şeyi tutacak, e, koyacak yer bulamadım da şunu bir saniye tutabilir misiniz ya? Size zahmet, yardımcı olursanız çok sevinirim. Ya dükkanı temizledim de şimdi bunun içindeki suları nereye dökeyim? Abim. Oraya mı dökülüyor normalde? Tam ben şöyle fırlat. Oğlum gülmeyin. Ya ben ya boşluğuma denk geldi, pardon. Pardon, boşluğuma denk geldi. Tamam. Tamam, su verir misin? Tamam. Tamam ben sinirlenme. Bir şey söyleyeceğim. Kızdınız mı? O zaman mikrofonlarımızı size uzatıyoruz. Nasıl kızdınız? Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Vallahi bir gün başımıza iş gelecek ama bilmiyorum ne zaman gelecek, anlamadım. Ben videoyu koyacağım, videodan alırsınız, tamam mı? Haydi bakalım. Bakabilirsin, bak bakalım. Abi, selamünaleyküm. Abi şunu bir dakika bir tutabilir misiniz ya? Bir saniye tutabilirseniz abi. Ya şunun içinde hani birazcık su kaldı da abi. Ben var mı diye kontrol ettim abi, pardon. Abi pardon. Pardon abi. Nasıl abi? Yok su serpmiyorum abi, yok ki su içinde. Manyak mısın sen? <laughs> Aynen manyağım. Ati kayıtta kal biraderim, kalabalık, hepsini yapacağım. Gözüme kimi kestirirsem artık. Abi bir dakika bakar mısın ya, bir şey söyleyeceğim de.
Abi zaten soğuk, hayırdır amına.
Soğuk da şey yaptım.
Abi hayırdır amına.
Saatler olsun abi.
Dalga mı geçiyor?
Abi e, içinde bir şey var mı diye baktım.
Dalga mı geçiyorsun abi ya? Allah sikerim bak ha.
Kurgu diyorlar ya, benim canım ona çok sıkılıyor eti ya. Kurgu videonun bug'ı nedir kardeşim? Yalnız mekanlarda yapılır kurgu video. Böyle kurgu video olur mu lan? Neyse. Bu videoyu birazcık kısa tutacağım kanka. Bir ortalama görüntüleme süremiz bir yükselsin. Sonra artık haftada üç beş atmaya başlarız. Algoritma bizi bir yeniden önermeye başlasın, bakalım ne olacak. Etrafta da YouTuber geçinen ve tek marifeti mikrofon tutmak olan arkadaşlar bu videodan bir şey, bu videolardan bir şeyler kapsınlar. Öyle mikrofon tutunca YouTuber olunmuyor. He?
Ne yapıyorsun sen?
Haber abi. Tamam tamam. Bir saniye şunu bir tutabilir misiniz ya? Kusura bakmayın. Hemen bir saniye tutsanız yetecek ya. Ya içinde kalan suyu da şöyle. Ben su var mı diye kontrol ettim ya, pardon. Tamam, teşekkürler. Abi kamera, abim, abicim, abi kamera şakası yapıyordum. Çok özür dilerim abi. Bak karşıda kamera var. Abi kamera şakası yapıyordum. Kusura bakma lütfen. Sinirlen, sinirlendim biraz. Videoyu yayınlayabilir miyiz? Sorun yok değil mi abi?
Yok, hiçbir sorun yok.
Abim benim, çok teşekkür ederim. Çok anlayışlısın, sağ olasın. Kamera şakası abi. Sen geliyorsun ya.
Ha.
Şöyle tut diyorum abi, bir dakika tutar mısın diyorum. Tut abi. İçinde su var zannediyorlar. Ondan sonra böyle atar gibi yapıyorum, içi boş.
O adam kızdı mı sana?
Sinirlendi.
Sen döven oldu mu?
Abi şimdiye kadar dayak yemedim ama yakındır.
Sen hep çorban kaynıyor mu?
Hadi. Çok şükür abi, çorbamız kaynıyor.
Tamam.
Abi kamerayı kafanı aç da bir el salla, sen sıcak bir adamsın. Bir el.
Sallayayım ben.
Ha? El salla abi.
Tipim bozuk ya.
Ya tipine kurban olayım senin.
Bu yayınlanır mı bu?
Abim benim. Seni özellikle yayınlayacağım. Tamam abim. Abi dükkanın adı ne? Dükkanın adı ne? Arkadaşlar Eskişehir'de bulunan arkadaşlar, eğer balık almak istiyorsanız lütfen Doğu Karadeniz'den alın. Abi çok sıcakkanlı bir abiye benziyordu. Ondan alın. Yabancıya gitmeyin. Biz de bunda bu abiden alalım, tamam mı? Hadi. Hatta video bitsin alalım lan. Biraderim. Şunu bir saniye tutar mısın ya? Kusura bakma. Bir saniye şunu bir tutabilir misin ya? Ş- yok şunu bir tut da. Ya su var da bunu nereye dökeceğiz?
Ne? Ağacın dibine mi? Abi, ha? Yok normal su abi ya. Nereye dökeceğim? Neyse şöyle. Ne, neyse tamam, boşmuş zaten ya. Boşmuş boşmuş abi. Tamam ben var diye düşündüm de. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Dur dur. Ya biz bir kamera şakası yapıyorduk. Dur sinirlenme, tamam bir şey yok. Kamera şakası yapıyordum. Evet. Bak karşıda da kameram var. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Kamera şakası yapıyordum da. Kamera şakası. Tamam abi sakin ol ya, vallahi kamera şakası. Bak köşede kamera var. Bak çocuğa bizi çekiyor siyahlı. Sinirlendim mi? <laughs> Özür dilerim. Video yayınlayabilir miyim?
<laughs> Genel
Tamam kanka, teşekkür ederim. Dur, kamera şakası, kamera şakası. Vallahi kamera şakası. Kanka yemin ederim bak kamerayı göstereyim. Bak çocuğun arkasında. Oğlum vallahi sen geliyordun ha. Yo yo uzatmaya yok, bu adam geliyor vurur. Kanka şunu bir saniye tutar mısınız ya?
Oğlum bak videoya falan alacaksan hiç şey yapma.
Kanka.
Online personeliyim ben.
Kanka video çekiyordum ya. Yap yap. Yap yap. Ben de arkadaki sapı temsil ediyorum bu arada. <laughs>